Selamlar efendim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Selamlar e, efendim. Barış Cennet videolarına yeniden hoş geldiniz. Selamlar efendim. E, Barış Cennet videoları serisine hepiniz hoş geldiniz. Barış Selamlar efendim. E, Bugün sizlerle e, terk edilmemiş, içinde yaşayan olan, paranormal olay görülmemiş köydeyiz. Selamlar efendim. Bugün e, yine aynı köydeyiz. Selamlar efendim. E, Bugün sizlere daha değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün